Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Ejderha Adası oynuyoruz. Oyun açılana kadar ben de açılışı yapayım dedim. Hop, kameram da orada. Şuradan yerime geçeyim. Ve başlatalım. Ve arkadaşlar bu Pusat geri geldi adaya. Ve başkan oldu ya. Biz onu adadan banladık. O gelip başkan oldu. Nasıl oluyorsa. Neyse. Ha, bir mod yükledim ondan böyle. Bakın dişsiz burada. Tabi dişsizi öldürdüğü için şu an dişsizi bir de canlandıramadığım için normalde bu şeyle hem canlandırıp hem ışınlandırabiliyoruz. Yapamadığım için dişsiz şu an 3 seviye. Neyse bakın arkadaşlar. Bunları gerçekten hiçbirini hileyle almadım eskiden. Hileyle alıyordum da. Hop. Gel lan buraya. Ha, bu arada elitram falan da var. Az önce birini daha önceden almıştık. Pusatla. Şimdi sadece şey aldım. Orada benim şey fabrikam var. Siz arkadaşlar ben video atmazken çok geliştirdik biz adayı aslında. Şunu alayım. Ben oraya havai fişek fabrikası yaptım. Tanesi bir demire. Hop al lan şunu. Havai fişek marketi yani, pardon. Bu elitram benim kırılacak gibi ya. O kırılmaya yakın olduğu için gidip yenisini aldım bir tane Nether'dan. Ay End'den. Ne Nether'ı? Arkadaşlar çaktırmayın, eski serilerde Game Mode'dan alıyordum. O zaman küçüktüm ben tabi. Hop. Lan, şu an gerçekten ne kadar zor bir şey olduğunu öğrendim o işin. Lan bakın dükkanımıza girelim. Burada fabrikamız var. Hop. Şöyle. Bunları alıyorum. Kapıyı kapatayım. Allah, sandığa girdim. Geliyoruz. Benim şeker kamışlarım var burada. Bunların hepsini kağıda çeviriyoruz. Sonra barutlarla kağıtları birleştiriyoruz.
24. Bunları birazdan da satışa çıkaracağız burada. Ha, arkadaşlar söylemeyi unuttum. İçinizden bir kişiyi adaya alacağım. Bir kişi daha gelecek. 3 kişi olalım istedik. Şöyle ha. Tanesi bir demire. Nereden aklına geldiyse bu da patent midir nedir ondan koymuş. Bakın dişsizimiz burada. Dişsiz. Ha, pulları var. Aslında dişsizimizin yeri yukarısı da. Yok, burada dursun. Ay, bunu koyma. Bu da kalsın. Elmasları bırakacağım. Bunu bırak. Kalsın. Bu da kalsın. Ay, bunu da bırakayım. Bunu dişsiz yer arkadaşlar. Lan kağıda attım. Hepsi dolu ya, bu ne? Buraya bunu koyalım. Hop. Benim dişsiz zırhım nedense yok olmuş. Hı? Şöyle envanter düzeni yapayım. Bunlar kalsın, güzel oldu. Envanterimiz. Pusat galiba oyuna girmek istemiyor bugün. En son ben onu adadan atmıştım. Şu an ne ara başkan oldu ben de cidden anlamıyorum. Ha, kendi base'imi hapishane yaptım. Şuradaydı benim base'im. Ha, burada. Bayağı büyük ve güzel oldu da. Burası hapishane işte. Şunu şöyle alalım. Buraya eşyalarımızı koyuyoruz. Topraklarla buradan geçiyoruz. Neyse gidelim bakalım. Hop. Lan. Lan. Ya şurası madenmiş. Maden. Bir tane taş koymuş nedense. Bakın burası maden. Çaktırmayın, şurası gizli bir yere çıkıyor. Oranın nereye çıkacağını da göstereceğim şimdi. Çıkalım buradan.
Bak geçemedim. Bakın arkadaşlar oyuna yeni ejderhalar eklendi. Aha bakın buraya çıkıyor işte. Hı? Bakın buraya. Burası da onun ejderhalarla ilgili odası. Burası da benim. Lan. Buraya bu nasıl girdi? Tek attım resmen. Bakın burada dişli bu kadar bu zımbırtılarından var işte. Bunlar kalsın, belki lazım olur. Bunu da koyacağım bunu da. Ve size bunu göster... Ay bu değil. Bunu göstermek istiyorum. Bakın sözleşme. Moda ışın öfkesi gelince dişsiz ona hediye edeceğim arkadaşlar. Bu saat hediye edeceğim. Çünkü çaktırmayın da ışığın öfkesi görünmez olabiliyor. Daha güçlü. Ben de iki tane bu kadar güçlü ejderhayı kullanmama izin yok. Arkadaşlar sonraki seride ben başkan olacağım yani sırayla yapacağız başkanlığı. Bu seride siz onu seçtiniz ama sonraki serilerde onun bana nasıl davrandığına bağlı şey yapacağım. Oğlum bir yukarı çıkamadım düzgünce. O da çok uzağa gidecek. Ben şuraya atayım da. Hop. Hop. Baksanıza şu adaya arkadaşlar ya. Mükemmel. Ama siz bana niye oy vermediniz bilmiyorum. Hop. Neyse şuradan gidelim. Bakın burası da belediye binası. Aa, burayı ben ejderha şey yapmıştım. Ejderha durması için yer. Aa, bakın başkan nasıl çalışıyor ya. Şuna bakın, bunu geçen gün uyardım bir de. Arkadaşlar bir de moda bir tane ejderha geldi. Bakın bir de farklı ejderhaların farklı renkleri eklendi. Benim üzerimde zırh var diye normalde bunu saldırması lazım. Oh. Bir kalbim var. Yuh be. Envanterimizde yemek de bulunsun arkadaşlar.
Başka ne yapabiliriz sizce buraya? Hop hop. Aa, köfte. Ha, burası da savaş arenası. Burayı game mode'dan yapmış tane adam. Neyse arkadaşlar. Bir daha game mode'dan bir yer yapmayacağız. Sadece öylesine bir yer yapmış. Onda sıkıntı olmaz. Ha bu arada arkadaşlar dişsizi de bu arenada öldürdü. Başkan ama hep kuralları çiğniyor ya. Neyse arkadaşlar hemen nasıl olduğunu anlatayım. Burada onun tank diye bir ejderhası vardı. Şu yeni gelen. İsmini tank koymuş yani. Neyse işte onunla savaştırdık dişsizi. Sonra normalde ben o tankı bununla 10 kere öldürdüm. Sonra bu dedi ki bütün ejderhalarımı üstüne salacağım dedim. Önce bir dişsize bir yemek vereyim. Karnı aç, ölmek üzere. Dinlemedi. Tank herkese saldırdı. Herkesi öldürdü. Ve arkadaşlar şöyle size anayasaları göstereyim. Eğer bir oyuncu ejderhası veya kendisi birine vurursa 2 gün hapis. Başkana hakaret ve tehdit yasaktır. Ejderhalarla adaya zarar vermek yasaktır. O kuralı ben koydum. Bir oyuncu bir oyuncuya eliyle veya ejderhasıyla vurursa 5 gün hapis. Hop. Oyuna neden girmedi lan? Ben aramıştım, girerim dedi. Lan yakında canavar var diyor. İnşallah creeper değildir. Evet. Ya bu böyle olmaz. Gündüz dedim, yapıştırdım. Hemen arkadaşlar arenanın kralının yanına gidelim. Tank değil ha, tank. Hile yaptı. Tank hileyle dişsizim yani. O seviye mi atladı lan? Ama ben bunu seviye atlattırayım aynen. Aynen bunu seviye atlasın lan azıcık. Buralarda koyun moyun var mı? İnek.
Hop. Neyse, arenanın kralını arenaya götürelim. Hoppa. Otur lan dişsiz. Ya da zıpla öyle. Lan. Hı? Bu iltram kırılacak gibi ya. Lan. İki başlının mor hali. Renk seçenekleri eklendi. Lan ha, burayı göstermeyi unuttum. Sözde ejderha eğitim alanı yapacaktı. Buraya köylü şeyi koyacak. Köylü bulunca. Lan oyunum kasmaya başladı benim birden. Hop. Burası da hapishanemiz. Ben de buranın tam hapishane gibi bir yer için kullanılmasını istiyorum. Ha arkadaşlar, bir de game mode'dan şunu ekledik. Onun sayesinde bakın buradaki hiçbir bloğu kıramıyoruz. Diğerlerini hep kendimiz yaptık hayatta kalmadan yani. Onları da almaya izin verin ya. Hapishanede iki kişi kaçmasın diye. Hop. Ha ben böyle kalabiliyormuşum lan. Oha. Zıplaması çok komik. Neyse gidelim. Hop. Arkadaşlar bu arada yeni ada fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoppa. Hop, fabrikamdan bir tane şey çıkmış. Bir tane mi? Ha, bende de bir tane var mı? Ay yok, o zaten bu. Hı. Burası böyle. Başka göstermediğim bir yer var mı? Video dışında yaptığımız. Uzun zamandır video atmıyorum ya.
Aa işte az önceki o gösterdiğim yeri yaptım. Burayı sanki videoda yapmıştım. Ama emin değilim. Evet, başka ne ekledik? Arkadaşlar End'e gideceğim be. End'e gidesim var şu an. Hangi taraftaydı lan? Ha, buradaydı diye hatırlıyorum. Gidelim. Zaten bir bu elitram var. Bir tane envanterimde var. Hiç kullanılmamış. Bir tane daha bulurum bence ya. Hı? Buralarda bir köy vardı. O köydeydi. Evden şeyi de almaya geri dönmek istemiyorum, Ender gözünü. Aha bakın yeni eklenen ejderha. Lan. Kendimi öldüreceğim. Hı? Aşağıdan Ender gözünü alayım da. Unutuyorum ben değerini ya. Hop. Nerede lan? Ha. Ender gözleri burada. Ender incileri nerede? Ender Pearl nerede? Arkadaşlar babam aramış da videoda olduğumu bilmiyordu galiba. Neyse. Devam edeyim. Lan Ender incileri yok. Ender incileri yok. Ama arkadaşlar çaktırmayın, zaten izleyiciden gideceğim. Daha kolay oluyor. Yani End şehrine gireceğim. Oradan sonra. Ha, bu taraftaydı, tamam. O zaman basalım. Hop. Ama burada da köy varmış lan. Odanın hemen yanında köy varmış ve ben bilmiyormuşum.
Aa, burayı şimdi hatırladım. Tabii siz bilmezsiniz arkadaşlar o zaman. Ben videoyu çektim de tam sesimi kaydetmemişti. Serinin başlangıç yeri burasıydı. Galiba. Ben doğru yere mi gidiyorum bu arada? Lan. Attığım Ender'ın gözü nereye gitti? Ha, tam şuraya gidiyor oğlum. Yanlışlıkla bir sürü attım. Hop. Hala buraya mı gideceğiz? Lan elitram kırıldı ya, şaka gibi. Lan oyun niye böyle donuyor? Ha, elitram yırtılmış, evet. Diğer elitram burada. Ha tamam, burada bir köy vardı, tamam. Şimdi hatırladım. Aha bakın burada işte. İşte buralardan bir yerlerden kıracağız. Buralar niye böyle zor kırılıyor lan? Hangi blok burası göremedim tam. Kıralım. Hala kıralım. Aa, toprakmış lan onlar. Bu ne lan? Oha. Beleşe geldi. Hala inecek miyiz aşağı? Oha, demir bile bulduk. Redstone bile bulduk.
Lan maden bulduk. Elmas bulduk. Vallahi billahi elmas. Lan! Elmas bulmuştum lan tam ya. Ulan tam elmas bulmuştum. Yok artık. Neyse ben arkadaşlar Stronghold'u bulup geleyim. Tabii ki Game Mode Spectator'dan. Yani şu şekilde. Bu şekilde gideceğim. Arkadaşlar Stronghold'u hala bulamadım. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bulamadım. Şöyle. Lan oğlum bu video durmadı orada ya. Çok güzel olurdu. Neyse o zaman arkadaşlar. Bay bay.